Shinje peşindeki suikastçıların izini bilerek yer altındaki bir bara kadar sürükler. Aslında tüm bunlar onun planının bir parçasıdır. Bara girer, sakin bir köşeye geçer ve soğukkanlı bir şekilde beklemeye başlar. O sırada Mantis ustasının yanındadır. Usta Shinje'nin geçmişteki ihanetinden bahseder. Ardından onun öğrencilik yıllarına dönerek anlatmaya başlar. O zamanlar Shinje ustasına kızgındır ve "Neden beni değil de Mantis'i seçtiniz?" diye sorar. Usta ise sakin bir sesle, "Eğer Mantis'le dövüşünüzü gerçek bıçaklarla yapsaydınız, o seni çoktan yenmişti" der. Bu söz Shinje'yi öfkelendirir. O zaman gerçek bıçak verin, gerçek dövüş olsun der. Bu teklif aslında ölümüne bir dövüş anlamına gelmektedir. Ancak Shinje artık kontrolünü kaybetmiştir. Demek beni atmayı düşünüyorsunuz ha? Aptalsınız diyerek gerçek bir bıçakla ustasına saldırır. Usta karşılık verse de Shinje durmaz. Defalarca saldırır ancak sonunda durmaya karar verir ve üzgün bir tavırla oradan ayrılır. Mantis ustasından bunu ilk kez duyar ve derin bir üzüntü yaşar. O sırada Shinje yeraltı barında suikastçılarla dövüşmektedir. Son suikastçıyı etkisiz hale getirmeye çalışırken karşısındakinin arkadaşı olduğunu görür. Arkadaşı yalvararak "Ben senin arkadaşınım" der. Shinje tereddüt etmeden arkadaşını etkisiz hale getirir. Hatırlarsanız bu kişi Mantis'in arkadaş grubundan ayrılan o adamdır. Hani iş görüşmesi sırasında çıkan kavga sonrası gruptan kopan kişi. Ertesi gün Shinje, Mantis'in çalıştığı şirkete gelir. Sessizce masasına oturur. O sırada Mantis bir diğer arkadaşına zorbalık yapmaktadır. Shinje dayanamayıp "Bırak yemeğini yesin" der. Bu söz Mantis'i sinirlendirir. Shinje'ye sertçe döner. "Sen neredeydin? Dünden beri ortalıkta yoksun. Ben senin patronunum, senden üstünüm" der. Bu sözler Shinje'nin sabrını taşırır. "Madem öyle, ekipmanını al da gel, dışarıda görelim üstünlüğünü" der. İkili binanın çatısına çıkar. Gergin bir sessizlikten sonra dövüş başlar. Yumruklar konuşur, öfke ve gurur havada yankılanır. Sonunda Shinje üstünlüğü ele geçirir. Mantis yerde nefes nefese kalır. "Vay be, ustalaşmışsın. Tamam, artık patron sen ol" der. Ama Shinje o kadar öfkelidir ki Mantis'in elini sıkmadan oradan uzaklaşır. En kötüsü ise bu dövüşü izleyen arkadaşları her şeyi videoya çekmiştir. Shinje artık başka bir şirketle, yani ilk görüşmeye gittiği o şirketle anlaşmıştır. Peki Mantis'e ne olmuştur derseniz, Mantis'in ekibi dağılmıştır. Yanında yalnızca Simun kalmıştır. Doyeon adındaki arkadaşı ise Shinje ile birlikte gitmiştir. Simun, Doyeon'un yanına gider ve öfkeyle sorar.
Mantis'le Shinje'nin dövüşünü neden çektin ve paylaştın? Doyun ise Mantis o kadar güçlü değil artık. O yüzden onun şirketinden ayrıl, bizim tarafa geç. Simon bunu duyar duymaz hiçbir şey söylemeden oradan uzaklaşır. Shinje'ye gelince artık çalıştığı yeni şirkette tanınan biri haline gelmiştir. Şirket yöneticisi ona bir takma ad verir. Kertenkele. Shinje bu ismi pek sevmez ama yönetici bunu uygun görür. Hatta yönetici eski M K şirketinden nefret etmektedir ve özellikle Dokgo'yu da sevmez. Bu yüzden onların işini bitirmeyi ve M K'yi tamamen ortadan kaldırmayı hedeflemektedir. Mantis'in şirketine geri dönersek, Mantis Simon'a ilk defa B seviye bir görev verir. Bu oldukça zor bir seviyedir. Simon görevde çok zorlanır, hatta Mantis bile yanına gelir. Mantis uzaktan bağırarak bir dakikan var yoksa kovulursun der. Mantis geri sayımı başlatır, Simon ise bir dakika içinde görevi tamamlamaya çalışır. Adamla zorlu bir kavga yaşasa da Simon sonunda başarır, tam son bir saniye kala. Ertesi gün Dokgo büyük bir toplantı düzenler. Mantis de toplantıya katılır, yanında sadece Simon vardır. Bazı şirket temsilcileri Mantis'le alay eder. Simon bunun üzerine sinirlenir ama Mantis sakin kalmaya çalışır. Toplantıya Shinje de katılmıştır. Dokgo söze başladığında Shinje araya girer ve Dokgo'nun koyduğu sert kuralları, yöntemleri sert bir dille eleştirir. Mantis ayağa kalkar ve bu kurallara uymak istemeyenler ellerini kaldırsın der. Kimse elini kaldırmaz, yalnızca bir kişi itiraz eder ama o da sonradan hatasını anlar. Shinje, kurallara uymayanları cezalandırmak sizin sorumluluğunuzda olmamalı der ve Dokgo'ya kendisine bir şans vermesini ister. Dokgo da Shinje'ye küçük bir test teklif eder. Shinje kabul eder ve deneme saldırısı başlatır. O sırada Mantis araya girer. Shinje'nin attığı bir yumruk Mantis'e değince Mantis yere yığılır. Bilerek kalkmaz, kavganın bitmesi için ortamın yatışmasını bekler. Shinje oradan çekilir, toplantı sona erer. Toplantı sonrasında Mantis Dokgo ile konuşur. Dokgo, Shinje'nin artık sınırı aştığını söyler. Mantis ise Shinje'yi korur. Dokgo'nun ona zarar vermemesini ister. Bunun karşılığında Dokgo'nun bazı işlerini Mantis halleder. Dokgo'nun verdiği görevlerden biri Shinje'nin eskiden çalıştığı, filmin başlarında gördüğümüz o fakir şirketin başkanını öldürmektir. Mantis görevi kabul eder ama hedefi öldürmek niyetinde değildir. Hedefle konuşur ve buradan uzaklaş yoksa gerçek bir kurban olursun. Merak etme. Senin için sahte bir ceset de ayarladım diyerek onu uyarır. Mantis, işin M K tarafından öğrenilmesi halinde büyük öfke doğuracağını bilir. Ama bu seviye, D seviyesi için M K'nin derin bir soruşturma yapmayacağını, bunun kolay bir iş olduğunu söyler. Adam D seviyesinde olduğu için üzülür ve beni öldür diye ısrar eder.
Fakat Mantis bunu reddeder. Aralarında kısa bir kavga çıkar. Mantis adama "Buradan uzaklaş, kimse seni görmesin" diyerek onu uyarır. Sonraki gün Mantis, Dokgo ile telefonda konuşurken ustası der ki Shinje bana kanlı bıçak mesajı gönderdi. Ölümüne dövüşmek istiyor der. Mantis hemen telaşlanır ve der, bunu kan dökmeden çözmek mümkün. Shinje'yi mağlup edip bıçağı geri alacağım ve M K'ye geri döneceğim. Onaylıyor musun? Diye ustasına sorar. Usta kabul eder ve sana yirmi dört saat zaman veriyorum der. Sonraki günlerde bir cenaze töreni düzenlenir. Bu tören Mantis'in öldürmeyip kaçmasına izin verdiği adam içindir. Törene birçok şirket temsilcisi katılır. Elbette Shinje de oradadır. Ne de olsa zamanında o adam patronuydu. Mantis de törene gelir. Kalabalıktan uzak bir köşede Shinje ile yalnız konuşur. Dokgo'ya gönderdiğim bıçağı geri al der sakin bir sesle. Shinje alaycı bir şekilde cevap verir. Bunu neden yapayım ki? Mantis cevap vererek, çünkü senin cenazene gelmek istemiyorum da ondan. Bu söz Shinje'yi öfkelendirir. Artık senden üstünüm der. Mantis derin bir nefes alır. Benden bu kadar mı nefret ediyordun? Bunun üzerine Dokgo'nun daha önce Mantis'e söylediği ihanet meselesi gündeme gelir. Mantis sorar. Yani gerçekten beni öldürmek mi istiyordun o zaman? Shinje buruk bir gülümsemeyle cevap verir. Dokgo sana öyle mi söyledi? O zamanlar artık sana katlanamıyordum. Her zaman sen el üstündeydin. Bense hep gölgede kaldım. Dayanamıyordum buna. Mantis sessizce bu sözleri dinler. Üzülür ama hiçbir şey söylemez. Artık konuşmamızın bir anlamı yok der. Birden kalabalık arasında cenazesi düzenlenen adam ortaya çıkar. Ortalık bir anda karışır. Mantis şok içindedir. Ne yapıyorsun sen? Diye bağırır ama artık çok geçtir. Herkes her şeyi görmüştür. Bu Mantis'in kural ihlali yaptığının açık bir kanıtıdır. Mantis hızla kendi şirketine döner. Kapıda onu ustası beklemektedir. Ustası soğukkanlı bir sesle der ki, bu sefer işi fena batırdın. Artık ben bile seni koruyamam. Ustası masanın üzerine kanlı bıçağı koymuştur ve soğukkanlı bir sesle der, kurallar gereği seni ortadan kaldırmam gerekiyor. Mantis, Shinje ile ne zaman görüşeceksin diye sorar. Ustası sakin bir biçimde cevap verir. Önce Shinje ile ilgileneceğim, sonra seninle. Zamanı ve mekanı sen seçeceksin. Shinje, Dokgo ile ölümüne dövüş için görüşmeye gider. Mantis de görüşmeye katılacaktır. Mantis, Shinje'den önce şirkete varır ve Dokgo'nun yanına çıkar. Ustası ona, önce Shinje ile ilgileneceğim, sonra seninle demiştir. Mantis buna izin vermez ve hemen ustasına saldırır. Ustası keskin bir bıçakla Mantis'in bacağına vurur. Mantis kısa süreliğine yere çöker. Tam o sırada kapı açılır ve Shinje içeri girer. Dokgo ile Mantis'in kavgasını görür. Dokgo bu durumu teke tek bir meydan okuma olarak görmektedir.
Shinje, Mantis'in yaralı bacağını görünce aralarına girip dövüşmesine izin vermez. Ancak dövüş başladıktan sonra işler karışır. Shinje ile Dokgo dövüşürken Mantis de araya girer. Shinje zaman zaman Mantis'i uzaklaştırır. Herkes birbirine karşı savaşıyormuş gibi çarpışır. Bu karmaşık çatışmada Dokgo önce Mantis'i uzaklaştırır, sonra Shinje ile teke tek mücadeleye girer. Dokgo, Shinje'yi ağır şekilde döver. Neredeyse onu öldürecek son darbeyi indirecekken uzak bir yerden ani bir hamleyle Mantis keskin bir bıçak fırlatır. Mantis, Shinje'yi ölümün eşiğinden kurtarmayı başarır. O anda Shinje yerdeki kılıcı kapar ve Mantis'in arkasından gizlice Dokgo'yu yaralar. Mantis bu fırsatı değerlendirir, ustasına saldırır, defalarca yaralar ve onu bitik hale getirir. Dokgo dizlerinin üzerine çöker. Mantis nefes nefese "Bu savaşı bitirelim. Emekli ol, iş bitsin" der. Dokgo ise yapamayacağını söyler. Eskiden de emekli olması için zorlanmış, şimdi tekrar ayrılmak istememektedir. Mantis ısrar eder. "Seni öldürmeyeceğim, öldüremem." Tam o sırada Shinje arkasından gelir ve Dokgo'yu bitirmeye çalışır. Ve Dokgo orada ölür, Shinje gözyaşı döker. Mantis de üzgündür. Shinje ağlarken pişmanlık duyar. İşin bu noktaya gelmesini istememiştir. Aradan bir süre zaman geçer. Bir gün Shinje'nin çalıştığı şirkette yöneticinin bir konuşması olur. Konuşma bitince Shinje yaklaşıp yöneticisine çiçekler verir. Yönetici oradan ayrıldıktan sonra Doyun, Shinje'ye "Ne zaman saldırıyoruz?" diye sorar. Çünkü Mantis ve ekibi Shinje de dahil olmakla plan yapmıştır. Hedef yöneticiyi ortadan kaldırmaktır. Ardından yönetici arabasına binmek üzereyken şoförün Mantis olduğunu fark eder. Mantis soğukkanlıca yaklaşır ve hatırlatır. "Sana demiştim, sonunda seni öldüreceğim." Film bu sahneyle sona erer. Sonraki videolarda hangi dizi veya filmi görmek istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.